A'raf 73 Kırık Meal. Ve ila Semude, Semud halkına da gönderdik kimi? Ahahum kardeşlerini. Ondan bedel Salihan, Salih'i. Kale dedi, ne dedi? Ya kavmi, ey kavmim, u'budu, ibadet edin kime? Allah'e, Allah'a. Ma lekum, sizin için yoktur kim? Min ilahin, hiçbir ilah. Öyle ilah ki gayruhu, ondan başka. Kad caet, muhakkak geldi kime? Küm, size ne? Beyinetün, apaçık bir delil. Yani peygamberliğime şahit olan kesin bir mucize. Öyle beyine ki min rabbikum, Rabbinizden olucu. Hazihi, işte bu nedir? Nakatullahi, Allah'ın devesidir. Kim için? Lekum, sizin için. Ne olduğu halde onu gösteriyorum? Ayeten, bir alamet olduğu halde. Fezeru, dolayısıyla bırakın. Neyi? He, onu, te'kul, yesin. Nerede? Fi arzillahi, Allah'ın toprağında. Ve la temessü, dokundurmayın kime? He, ona. Neyi? Bisu'in, bir fenalığı. Feye'huze, sonra yakalar kimi? Küm, sizi. Ne azabun, büyük bir azap, öyle azap ki elim, çok acı verici. Ve ila semude ahahum salihan kâle ya kavmi i'budullâhe ma lekum min ilahin gayruhu kad caatkum beyinetun min rabbikum hâzihi nâkatullahi lekum ayeten fezeruha ta'kul fi arzillahi ve la temessûhâ bisu'in feye'huzekum azabun elim. Semud halkına da soy bakımından kardeşleri olan Salih'i gönderdik. O dedi ki ey kavmim, sadece Allah'a ibadet edin. Sizin için ondan başka hiçbir ilah yoktur. Gerçekten peygamberliğimin doğruluğuna dair size Rabbinizden apaçık bir delil gelmiştir. İşte size bu bir ayet ve mucize olarak Allah'ın kudretiyle kayadan çıkarttığı dişi devesidir. Bırakın onu da Allah'ın toprağında yesin, içsin. Allah'ın mucizesine saygılı olun. Onu itip kakarak, meralardan kovarak ve boğazlayarak ona bir fenalık dokundurmayın. Yoksa çok acı verici büyük bir azap hemen sizi yakalayıverir.